Profesör Doktor Lütfullah Turanlı, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Beyazıt Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 2016-2017 yılında, yani bu yıl ilk öğrencilerini alacaktır. Toplam kontenjanımız 80 öğrenci olup bunlardan 20 kontenjanı yabancı uyruklu öğrencilere ayrılmıştır. Ve uluslararası düzeyde bir eğitim verilmesi amaçlanmaktadır. Bölümümüzün eğitim dili İngilizcedir. Lisans eğitimimizin süresi 4 yıldır. İngilizce muafiyet sınavını geçemeyen öğrenciler İngilizce hazırlık okuyacaklardır. Bölümümüz yüksek lisans ve doktora programı yakın zamanda açılması için gerekli çalışmaları yapmaktadır. Kamu üniversitesi olmamızdan dolayı toplumun bütün ailelerinden gelen öğrencilere eğitim verebilmekteyiz. Genç bir bölüm olmamız ilk mezunlarımızın bölümümüzde akademisyen olarak yer almalarına imkan sağlayacaktır. Eğitim yılına ilk öğrencimizle birlikte Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Esenboğa Külliyesi'nde yeni inşa edilen binalarımızda başlanacaktır. Dersliklerimiz ve laboratuvarlarımız istediğimiz olanaklara sahip olacaktır. Yapı, malzeme, zemin, ulaşım ve hidrolik laboratuvarları eğitime hazır hale getirilmektedir. Başkentte olmamızdan dolayı en kısa zamanda öğretim üyesi sayımızı yeterli sayıya çıkaracağız. Beyazıt Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü toplumsal sorunlara mühendislik çözümleri geliştirmesi için dünyanın saygın üniversitelerinin programlarını takip edecektir. Mühendisliği, malzeme ve tekniği en iyi şekilde bir araya getiren, yapıların plan, proje, yapım ve denetlenmesiyle uğraşan temel mühendislik dalıdır. İnşaat mühendisleri her türlü bina, baraj, havaalanı, köprü, yol, su kemerleri, liman, kanalizasyon, su şebekesi, tünel, demiryolu, hızlı tren projeleri, metro gibi hizmet ve endüstri yapılarının planlanması, projelendirilmesi, yapımı ve denetimi konuları ile ilgili eğitim ve araştırma yapar. Ülkemiz inşaat sektörü, dünya inşaat sektöründe önemli bir yere gelmiştir. İnşaat müteahhitlerimiz ülkemizde ve dünyada çok büyük projeleri yürütmektedir.
Şu anda ülkemizde devam etmekte olan, dünyada en büyükleri arasında yer alan Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Ovit Dağı Tüneli ve Havaalanı projeleri ağırlıkla Türk müteahhit, mühendis ve işçileri tarafından yapılmaktadır. Dünyada liderliğe oynayan Türk inşaat sektörü, dünyayı inşa etmesi için çalışkan, vizyonu olan üretken mühendislere ihtiyaç vardır. Bölümümüz yetiştireceği öğrencilerle sektörün daha ilerlemesine katkıda bulunacaktır. Bölümümüz yapacağı araştırma ve geliştirme projeleri ile daha iyi tasarlanmış, iyi işletilen, depreme dayanıklı, sel gibi felaketlere karşı güvenilir yapıların yapılabilmesini sağlamaktır. Bölümümüzün amacı kapsamlı yapılacak çalışmalarla giderek artan dünya nüfus ihtiyacını karşılayacak, sürdürülebilir, iyileştirilebilir projelerin oluşturulmasını sağlamaktır. İnşaat Mühendisliği Bölümü olarak teoriyi geliştirmek, bakış açısını ve anlayışı geliştirmek, önemli yeni sorunları çözmek için gerekli altyapıyı oluşturmak, bölüm eğitim faaliyetlerini akademik hayata, mühendislik mesleğinin geleceğine odaklanan geleceğin mühendislerini yetiştirip dünya toplumsal hayatına katkıda bulunmak ana görevlerimizdendir. Eğitim sürecinde öğrencilerimizin bireysel ve aynı zamanda grup olarak tasarım, deney ve proje yapmasına olanak sağlayacak donanımı kazanmalarını sağlamayı hedeflemekteyiz. Bu kapsamda ayrıca yaz stajı faaliyetlerini de öğrencilerimizin pratik kazanması açısından önemli bulmaktayız. Yaz stajlarında bölümümüzün öğrencilerine ülkemizin büyük projelerinde staj yapması için gerekli imkanı sağlayacağız. Bölüm tüm öğrencilerine, öğretim üyelerine ve personelin yüksek potansiyele ulaşması için gerekli ivmeyi, canlılığı ve çeşitliliği verecektir. Bu canlılık ve çeşitlilik öğrenci ve öğretim üyelerinin yenilikçi araştırmalarını artıracaktır. Bölümümüzün yaratıcı, esnek, uyarlanabilir ve ileriye dönük müfredatı, seçkin sınıf öğretimi, özenli akademisyen danışmanlık sayesinde topluma yararlı bireyler ve projeler üretilecektir.